Anne kulağındaki ne? Pasaklı seni. Ne yaptın sen? Yediğini kulağına mı şey yaptın? Bu minik iki aylık değil, bir buçuk aylık diyelim. Biberonla büyüttüm. Öksüzdü. Şu an yuvasına gitmeye hazır. Ha kuzum. Bu çocuğumuz da dört aylık. Bir aylıkken annesi bunu terk etti. Ve ben getirdim, büyüttüm. Ağladı iki gün. Annesiz kaldı. Bahçeden aldım. Güzel kız. Çok, bu ikisi de dişi. İkisi de çok insancıl. Çocuğumuz da uyuyor, gözleri görmüyor. Onu da sahiplenmek isteyen olursa çok güzel. Dünya tatlısı, Kıvanç Tatlıtuğ. Bu da iki aylık. Biberonla büyüttüm bunu da. Bu dördüne yuva arıyorum. Bilginize. En az benim kadar sevecek bir yuva arıyorum. Kuzum.